Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Taşoluk siz, sizlerin Taşoluk gönlün değil kalbinizdesiniz. Kalbinizde.
Allah razı olsun abi.
İnşallah. Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Sabaha kadar da olsa bekleyeceğiz.
Kusura bakmayın, biz şeyden Isparta'dan geç geldik. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bakanım hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Sayın Bakanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Mecburen dört buçuk beşe doğru oradan ayrıldık. Sandık giderken.
Ben şimdi Eğitim Kültür ve Gençlik Merkezimizin açılışı var efendim. Biz e, saat altı buçuğa göre bir program yapmıştık ama e, mecburen Savran kasabasında da bekliyorlar.
Tamam.
Ben burada çok kısa bir şekilde e, buradaki kasabamızla ilgili bilgi notlarını e, burada zaten bizim en büyük problemimiz e, o Belediye Kültür Sarayı efendim.
Tamam. Onu zaten tekrar geleceğiz zaten. Tekrar geleceğiz değil mi? Evet. Şu senin belediyen varmış. O nedir ya? Yolda.
Orayla ilgili ben Bayındırlık'la birlikte bir çalışma yapıyoruz. Yani orayı bir şekilde e, ayağa kaldırmak zorundayız, kurtarmak zorundayız. İki düşüncemiz var. Bir tanesi istihdama yönelik bir düşünce. Eğer ki e, e, oraya en az yüz kişi, elli yüz kişi istihdam edecek bir şey bulursak biz orayı karşılıksız da e, vermeye e, hazırız. Kasabadan yeter ki bir istihdama yönelik bir şey bulunsun. Özellikle bu Hera Tekstil, e, onlarla bir e, şeyimiz oldu. Bu bölgeden de eleman götürüyorlar zaten. E, bir o düşünce var. Bir ikincisi, eğer bir hayırsever bulabilirsek Anadolu Öğretmen düş-, e, Lisesi düşüncesi. Çünkü o da bu bölgede bizim e, ciddi bir eğitim ihtiyacımız var.
E zaten kaba inşaatı yüzde ellisi, kabanın yüzde ellisi bitmiş, bitmiş orada.
Bitmiş efendim. Yani buradan biz kendimiz de yardımcı oluruz. Yani bura kasaba halkı da
Gerçi esas yük, yükü taşıyacak kısım kalmış yani. Yüzde yirmisi falan mıdır inşallah?
yok efendim, yüzde otuz kırka tekabül eder bu.
Yok, o otuz, otuz geçmez.
Çünkü e, bu okul türü olursa, okul veya da e, iş yeri niteliğinde olursa diğer e, para harcı isteyecek mekanlar belki fazla olmaz.
Okul olursa tamam.
O binamızın şeyi o. Bir malumunuz ilk e, günden itibaren barajla ilgili bir talebimiz var.
Baraj tamam, baraj e, mesela
Taşoluk Şuhut yolu ile ilgili e, hem kitapçığımızda hem size sunduğumuz bilgi notlarında bir de e, Gerek özel idare, karayolları, tüm hepsinin bilgileri var. Mesire alanıyla ilgili sağ olun şey gönderdiniz. Biz çalışma orada belediye imkanlarıyla bir şekilde başladık ama e, bizim imkanlarımızın yeterli geleceğini zannetmiyoruz. O var. Onun haricinde de diğerlerine ben girmeden e, Eğitim Kültür ve Gençlik Merkezimizin e, açılışına geçelim istiyorum. Çünkü fazla da vaktinizi almak istemiyoruz.
Tamam.
Burada tüm şeylerimiz var.
Nasıl olsa bir daha geleceğiz. Zaten e, Nuh Taşoluk ortak e, barajda hızla ilerliyor. E, proje biter bitmez ihalesini yapacağız onun inşallah. Ortak bir baraj yapacağız. Evet, e, ayrıca Taşoluk'la ilgili.
Biz ziyaret defterinde sadece
Evet. Daha önce kim imzalamış? Salih Bey.
valimiz imzaladı.
Numan ses geliyor mu?
Buradan böyle mi çekeceksiniz yoksa buradan mı çekeceksiniz?
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu lan?
Yok yok, tutma lan.
Tutmuyor mu?
Belediye başkanımız.
Abi biraz geri.
Salih Bey siz de buyurun. Hep beraber. Yavrum. Hep beraber.
Bakanım girme, şey, valim girmeden aldım.
Ha siz Sayın Valim şöyle belediye başkanımız gözüksün orada.
Gel başkan, gel.
İlçe başkanımız da burada.
Evet.
Siz de gelin şöyle söz de. Efendim hayırlara vesile olmasını diliyoruz inşallah.
Buradayız efendim.
Hayırlı olsun. Eğitim ve kültür, eğitim, kültür ve gençlik merkezimiz bütün buradaki gençlere faydalı olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Ya Allah.
Oğlum bak bak bakanın gözünü alıyor. Şu lambayı gözüne tutma ya.
Kapat, o ışık gerek yok.
Evet, orada da projeksiyon cihazı var. Çok güzel olmuş, hayırlı olsun.
Çanakkale Hayırlı olsun. Allah razı olsun efendim.
Çanakkale.
Çanakkale türküsü çağırıyor. Bugün de dün Çanakkale'ye gönderdik biz. Şu anda kırk beş kişi Çanakkale'deler. Hepsinin selamları var.
Aleykümselam.
Ee, inşallah acele biraz
Burası da hanımların değil mi? İyi, hayırlı olsun. Girelim efendim. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Saygıdeğer Bakanım, altı gün önce program harici olarak kasabamızı ziyaret etmenizi istemiştik. Siz de heybem boş olduğu için gelemedim, en kısa zamanda geleceğim demiştiniz. Öncelikle her konuda vermiş olduğunuz sözlerin arkasında olan, sorunları birebir dinleyip çözümler üreten ve takip eden, siyaseten değil samimiyetle davranan, durdurak bilmeksizin çalışan, hızına yetişilemeyen, özel yaşantısı olmayıp kendini vatanına, milletine ve devletine adayan, sırtını Taşoluk gibi şirin bir beldeye dayamış bakana sahip olduğumuz için mutluyuz, onurluyuz. Kasap, kasabamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. yirmi dört saat vatandaşımızın hizmetindedir. Değerli bakanım, bugüne kadar kasabamıza yapmış olduğunuz hizmet ve yardımlardan dolayı size minnettarız. İnşallah bundan sonra da bizler size layık olabilmek için çok çalışacağımıza söz veriyoruz. Lütfen bizden destek ve yardımlarınızı esirgemeyiniz. Bizler şunu çok iyi biliyoruz ki siz onca meşguliyetin arasında anne duasını almadan yola çıkmıyorsunuz. Ben de otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da şehit düşen Mahmud Hoca'nın torunu olarak size söz veriyorum ve diyorum ki Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Kocatepe, Sakarya ve hala yurt savunmasında din için, vatan için, millet için, devlet için canını verenlere, bu toprakları, bu topraklara kanlarıyla vatan olma özelliği kazandıran şehitlerimize layık olabilmek için çok çalışacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi tek bir şeye ihtiyacımız var: çalışkan olmak.
Değerli Bakanım, sorunlarımızı ve çözüm önerilerimizi içerir dosyamızın takibi konusunda göstereceğiniz hassasiyet için şimdiden şükranlarımızı sunuyor, sevgi ve hürmetle ellerinizden öpüyorum. Tüm Taşoluklar adına takdim edeceğim plaketi almanızı arz ediyorum. Rabbim cümlemizin yolunu açık etsin.
Saygıdeğer valim, çok kıymetli milletvekilim, değerli belediye başkanlarım ve Taşoğlu'muzun güzel insanları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, öncelikle üzerinde bir selam var. Bu selamı size iletmek istiyorum. Ben bu sabah Ankara'dan Sayın Başbakanımızla birlikte Isparta'ya geldim. Orada gerçekten çok coşkulu bir miting oldu. Tabii ki Başbakanımızı Antalya'ya uğurlarken, tabii biraz da gecikti, saat dört buçuk beşe doğru uğurlarken, Sayın Başbakanım ben özellikle Sandıklı, Taşoluk ve Serban'a uğrayacağım deyince gerçekten çok duygulandı. Oradaki vatandaşlarımıza benim en kalbi, en sıcak selam ve sevgilerimi ilet dedi. Ben de Sayın Başbakanımın bu güzel selamını iletiyorum. Neden? Sizleri gerçekten seviyoruz. Zaten biz de bu bölgenin bir evladı olarak burası için, Sinanpaşa için, Afyonkarahisar için ne yapılsa azdır. Biz de, biz de sizlerin bakanı değil, bir hizmetkarı olarak bu can bu tende kaldıkça inşallah bu bölgeye gereken hizmeti yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Değerli kardeşlerim, hakikaten çok beklettik ama ben e, tabii Sayın e, değerli belediye başkanım bunu pek saymayız diyorlar. İnşallah da özel olarak biz buraya e, bu, bu dere, dere, derelerin ıslahı için, ayrıca gölet için, bir de burada kardeş köyümüz var. Nuh köyümüz. Nuh ve Taşoluk arasında yapacağımız olan ortak dostluk ve kardeşlik göletinin temel atarken ben inşallah buraya geleceğim tekrar. İnşallah hep beraber. Hep beraber. Tabii ki, tabii ki değerli kardeşlerim, Başbakanı, Başbakanımızın zaten ayrılırken dedi ki oraya her türlü desteği ver diye söyledi. Az önce çok değerli çalışkan belediye başkanım da dedi ki desteğini esirgeme. Biz hakikaten burada Sayın İlçe Başkanımız biliyor. Sinanpaşa Belediye Başkanımız biliyor.
Valimiz biliyor, neticede İl Genel Meclis Başkanımız burada, onlar biliyor. Biz burada hiçbir, hiçbir belediye ayırt etmez, etmeksizin bütün belediyeler, çünkü ben bütün belediyelerin bakanıyım, hepsine ayrı ayrı destek veriyoruz. Ne gerekiyorsa destek veriyoruz. Taşoluk'ta ben yaklaşık üç yüz elli milyar kadar bakanlıktan altyapı için hibe desteği gönderdim. Gene gerekiyorsa destek yapacağız. Destek yapacağız. Ayrıca burada geçen sefer geldiğim zaman hanımefendiler benden çoluğumuzla çocuğumuzla gezeceğimiz bir kent ormanı, mesirelik alan yap dediler. İnşallah onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Onu da yapmak sizlere söz verdik. Gerçekten buradaki hanımefendilere de e, borcumuz var. Onu da inşallah yerine getireceğiz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, ayrıca efendim tamam, bal ormanı için şöyle bir de değerli kardeşlerim, tabii ben burada her şeyi say saymakla, burada yapılacaklar, okullar, yollar vesaire, onları saymakla vaktinizi almak istemiyorum. Geç kaldık. Servan'da da bekliyorlar. Ancak bir kardeşim hatırlattı. Balcıları, arıcıları unuttun diye. Özellikle ben bir de şu sözü vermiştim. Burayı Taşoluk gerçekten Türkiye'nin organik bal üretimi, çok kıymetli şifalı bal üretim merkezi yapacağız. İnşallah buraya bir de bal ormanı kurmak için söz verdik. Bal ormanı. Öyle olacak ki Taşoluk'un balları Türkiye'nin her yerinde alınacak. Yani organik, tamamen hiç bir şekilde katkı olmadan organik şifalı bal. Bunun için de çalışmalar devam ediyor. Sayın Belediye Başkanımız da yer tespit edecek ve biz de en uygun yerde bir bal ormanını kuracağız. Zaten başlandı, çalışmalar başlandı. İhalesi de yapıldı. İnşallah bunları, bunları birlikte bilhassa kanalizasyon, atık su arıtma tesisi, yollarda eksik problemler varsa onların tamamlanması. Ayrıca gelirken bir bina gördük. İnşallah o bina için ya bir ya bir fabrika veya, veya bir okul için okul için yapacağız. Ayrıca Taşoluk Sulu Şulut yolu içinde bir çalışma yapılıyor. E, o konuda da inşallah gerekli Dadak, Dadak üzerinden bir yol yapılması konusunda da çalışmalar yapılıyor. Değerli kardeşlerim, zaten siz görüyorsunuz. Bütün Türkiye'de yollar mı dersiniz, göle, göletler mi, barajlar mı veya TOKİ'nin yatırımları mı, hepsi yapılıyor. Yapılmaya devam edecek çünkü Türkiye'nin hakikaten gelişmeye ihtiyacı var. Dünyada şanlı bir millet olduğumuz için gerçekten büyük bir tarihi geçmişimiz var. Bu yüzden inşallah iki bin yirmi üç yılındaki hedefimizi, yani dünyanın en büyük on ekonomisi arasına ülkemizi yükseltme idealimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Söz mü?
Yapacağız inşallah. Biz de sizlere ne gerekiyorsa onu yapacağız. Zaten belediye başkanımız listeyi de verdi, dosyayı da verdi. Onları teker teker yapacağız. Söylemeye gerek yok yani. Zaten bunları teker teker izah etmeye gerek yok. Değerli kardeşlerim, özellikle şunu ifade edeyim. Hakikaten hükümetimiz Afyonkarahisar'a da çok büyük destek verdi. Yollar dört yüz yirmi kilometre bölünmüş yol yapıldı. Bakın buraya Afyon'dan gelmek, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den ve Antalya'dan gelmek çok daha kolay. Ben Isparta'dan geldim. Gerçekten yollar mükemmel olmuş. Yani bunlar kolay yapılmadı. Şu anda eskiden biliyorsunuz Taşoluk'ta kamyoncular var. İstanbul'a giderken sekiz on saatte giderlerdi. Şimdi Allah'a şükür Bilecik'teki dev tüneller açıldı. Yaklaşık dört buçuk saatte, on saat yerine dört buçuk saatte kamyonlar İstanbul'a ulaşıyor. Ankara eskiden dört buçuk beş saatte gelirdi. Şimdi iki buçuk saatte Ankara'ya ulaşmak mümkün. Yani hakikaten Taşoluk'u biz Ankara'ya da, İstanbul'a da, İzmir'e de yaklaştırdık yani. O bakımdan gerçekten çok önemli. Evet, ayrıca kanal sistemi ilk defa bir yerde yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, özellikle bir de on iki Eylül'de bir referandum yapılacak. Ama bu referandum herhangi bir partiye oy verme meselesi değil yani. Yani her onu evet mührünü bastığınız zaman herhangi bir partiye oy vermiyorsunuz. Sizin, sizin için, daha çok demokrasi için, Müslümanların hukuku değil, hukukun üstünlüğünü yeniden tesis etmek için ve özellikle ülkemizin önünü açmak için gerekli bir düzenleme. Lütfen bu maddeleri, anayasayla ilgili değişiklik maddelerini lütfen okuyun. Hepsi yetmiş üç milyon vatandaşımızın mutluluğu ve saadeti içindir. O bakımdan inşallah hep birlikte on iki Eylül'de evet mührünü basacağız, değil mi? Evet inşallah. Evet. Bunu anlatmaya gerek yok. Taşoluk'tan zaten biz silme bekliyoruz. Sinan Paşa'dan, parti ayrımı yapmadan bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Bu, bu çünkü bir partinin programı, planı değildir. Bütün bir milletin özlemidir. Hasretle beklediği bir özlemdir. Darbelere son vermek için, bir takım hukuksuz işlere son vermek için inşallah on iki Eylül bir güneş gibi parlayacaktır. Ben de tabii sizleri bu saatte çok fazla beklettiğim için ayrıca özür diliyorum. İnşallah tekrar temel atma merasiminde geleceğiz. Ayrıca bu Eğitim, Kültür ve Gençlik Merkezi'nde gördüm. Hakikaten hayran kaldım. Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasın diyorum.
Hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Çok daha güzel tesisler yapacağız. Sizlere ne yapılsa azdır. Benim Taşoluklu güzel insanlarım her şeyin en iyisine layıktır. Ben bu duygularla, ben değerli kardeşlerim, sevgili hemşerilerim, ben bu duygularla hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Geceniz hayırlı olsun. Ve yarın da Sayın Başbakanımız saat on birde Afyonkarahisar'da olacak. İnşallah Taşoluk olarak oraya oluk gibi akacağız değil mi inşallah?